Evet arkadaşlar, bu bugün yine Minecraft'ta bir şeyler yap, yapacağız sizle. Şimdi şöyle bahsedeyim kısaca. Hani biz öbürkü videomuzda e, şey yapmıştık ya, hmm, komut bloğu. Komut bloğu yapmıştık ya. Şimdi şimdi de bariyer yapacak. Bariyer, yani bildiğiniz bariyer yapacağız. Nasıl yapıldığını şimdi birazdan göstereceğiz. Birazdan da göstereceğiz zaten bariyer bloğumuzun. Bu da gizli bir tane blok işte. O da abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da e, e, öpücük videomuzda ne yapalım diye yazın yorumlara. Şimdi başlayalım. Bakalım. Bugün bariyer arkadaşımızla bir tanışalım. Zaten ondan sonra bir tane videoda e, neler yapabilirsiniz diye bahsedeceğim. Bahsedeceğim. İşte şimdi buraya geldik. Şimdi bu dur, bar, bariyer nerede? Var. Neyse. Elimde bariyer vardı ama işte. Neyse. Bariyeri almak için ilk önce komutu yazacağız. Durun. Son yazacağız. Durun, hemen yazıyorum.
Hemen yazıyorum. İşte bunu yazıyorsunuz. Bak bu kodu gibi falan filan işte bariyer falan filan. İyice göstereyim. Belki, belki kağıda yazarsanız diye. Evet, basıyoruz. Böyle elimizde bariyer arkadaşımız var gördüğünüz gibi. Bu ise şimdi ne, ne işe yarıyor abicim derseniz hemen gösteriyorum. Mesela düşünün. Cennet portalı yapmak istediğiniz. Hemen kardeşim bu bariyer o işlere kos koşullu yararlanıyor. Hemen cennet portalını yapmaya başlıyorum. Bariyer böyle. Bir tık büyük oldu ama. Durun. Şimdi buradan akıttınız. Buradan da akıttınız. Şimdi buraya kadar tamam. Ondan sonra bariyer bunları görüp hemen koşuyor bu koşullar. Burası kapatıldı kardeşim diyor. Burası da kapatıldı kardeşim diyor. Ondan sonra diğer tarafa geçiyor. Ve tada. Ondan sonra uzaklaştın elinizden bu silindiğinde direkt gidiyor böyle. Ama buraya girebiliyorsunuz. Giremiyorsunuz. Çünkü orada bariyer bloğu var. Adı üstünde blok. Sadece görünüş olarak yapabilirsiniz böyle. İşte böyle bariyer bu, bu işe yarıyor. Ama böyle elime aldığımda söylüyor. Bıraktığımda hemen gidiyor. Elime aldığımda hemen gösteriyor. Gittiğinde hemen söylüyor. Orada su komut bloku var ya. Ha işte. On, onda sarkılı yapmıştım. O yüzden pek anlatamamıştım. İşte komut bloku için şöyle böyle. Burası uyarı. Burası zincir. Zincir.
Burası da yineli. Ay yanali. Yanali. Ama neyse işte. Buradan da her zaman etkin redstone gerekiyor falan yapabiliyorsunuz. Bu da kosullu kosulsuz var. İşte burada, burada da şeyleriniz falan. Burada da kod komutu giriyorsunuz. İşte böyle. İşte böyle. Bu arkadaşımız onun için gayet iyi bir tane durum. Hatta bariyer bir şey daha yarıyor. Bakın mesela arkadaşınıza ben havada yürüyeceğim diyorsunuz. İşte bariyerde tam o işi koşuyor. Böyle yapıyorsunuz. Ay dur. Böyle yapıp böyle böyle gidiyorsunuz. Ondan sonra bariyeri elinizden kaldırıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz ve bakın havada yürümüş oluyorsunuz. Oluyorsunuz. İşte böyle. Bir, şey. Bir dakika. Evet. İşte böyle. Ve böyle de havada yürüyorsunuz işte. Ama arkadaşınıza böyle yapsanız bile arkadaşınız göremiyor galiba. Yani kim bilir görüyor ya da. Komut bloku da böyle işte. İşte bu arkadaşımız böyle işe yarıyor. Öyle. İlerleyen zamanlarda bunlarla büyük videolar yapacağım.
Ama bayağı ileri şeylerde. Bunu yapmamı istiyorsanız eğer, bunlarla ilgili şeyler, abone olup like atmayı unutmayın. Ama eğer beş eğer yüz abone ol, olursak e, olursak bu, bunlarla ilgili bir tane video çekeceğim. Hem de sadece yüz abone özel. Neyse işte. Böyle. Bu arkadaşımız da bu ne işe yarıyor? Videonun yarısı bile bariyerle alakalı olduğu için bu full bariyerle. Hadi bakalım, görüşürüz. Ding ding ding. Şunları da şuraya koyayım. İki dost birbirine. Görüşürüz.